Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte Bulutun hayatında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi önceki bölüm tatil yapmıştık. Karamelle sahilde buluşmuş. Karamelle sahilde sahilin orada spor salonunda spor yaparken görmüştük. Ve onunla konuşmuştuk. Bizim sahipler de orada spor yapmıştı bildiğiniz üzere. Ben size demiştim video kapanışında. Bir sonraki bölüm arena dövüşü olacak demiştim. O, o video geldi arkadaşlar. Siz şu an beni cumartesi gününden izliyorsunuz. Ama ben bu videoyu cuma günü çekiyorum. Çok ge- akşam çekiyorum arkadaşlar. Akşam olduğu için akşam yükleyemiyorum. Yani akşam yükleyemiyorum derken akşam yüklemiyorum arkadaşlar ben videoyu. Yarın yükleyeceğim. Çok geç saat olduğu için. Siz şu an büyük ihtimalle cumartesi günü izliyor olacaksınız. Ama ben cuma günü çekiyor olacağım bu videoyu. Çekmiş olacağım. Yarın yani cumartesi günü iki video daha gelecek, bunu saymazsanız. Ben size bir şey demiştim, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ben size demiştim ki üç round sonra premium bir üçüncü round premium bir arena dövüşüne gideceğiz demiştim arkadaşlar. Siz de bunu hatırlıyorsunuzdur. O er, arena dövüşünde kimi göreceğiz? Kimleri göreceğiz bilmiyorsunuz ama size spoiler da vermek istemiyorum. Bulut'un tanıdığı bir yer biri arkadaşlar. Yorumları yorumları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben size tam bir cevap vermeyeceğim ama yaklaştınız diyebilirim. Yani bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugün ikinci dövüşümüze çıkıyoruz. Yani önceki dövüşü saymazsak, önceki arena dövüşü saymazsak, e, yarın ilk arena dövüşü videosu gelecek. İkinci arena ikinci arena dövüşü videosu gelecek bu video ile birlikte. Bu video birinci arena dövüşü, öbürküsü ikinci arena dövüşü. Bundan önceki arena dövüşünü saymıyoruz arkadaşlar. Ee, öbürküsü ikinci arena dövüşü olacak. Üçüncü arena dövüşünde bizi efsane bir hayvan bekliyor. O da bir pitbull. Bu zamana kadar hiçbir pitbull'la karşılaşmadık. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar. O pitbull kim olacak? Ne olacak?
Bir sonra, bir sonraki bölüm görüşürüz. O yüzden like abone olmayı unutmayın. Ben de videoları hızlı yollayayım arkadaşlar. Sabah kalktığım gibi direkt video atacağım. O yüzden takipte kalın. Hadi videoya geçelim. Kanka. Bulut da hemen kalktı zaten. Kanka. Hadi gidelim arena dövüşüne. Kanka ben arabayı bir arkadaşa emanet ettim. O vermedi el arabayı. Arena dövüşü zaten yakındaymış. Ali Bey'le konuştum. Bu Ali Bey hastaymış. O yüzden oğlu Tuncel gelecekmiş. Yürüyerek gideriz. O yüzden şurası zaten direkt gidelim hadi. Gelin. Hadi gidelim çocuklar. Gelin. Vallahi çocuklar, bugün ikinci dövüşümüze çıkıyoruz. Bulut bakalım senden güzel bir performans bekliyorum.
You know this baller hood?
Dünden önceki bölüm
Fools don't know about ballerism.
Dünden önceki bölüm bize
Already knowing, Lo.
dünden önceki bölüm bize bize beş bin dolar kazandırdım oğlum. Bize beş bin dolar kazandırdın oğlum.
All right, then. I'm gonna talk to you later.
Eğer bu dövüşü kazanırsan sana on bin dolar kazanacakmışız oğlum. Bulut, o yüzden bu dövüşü kazanmanı istiyorum. Kanka niye bekliyorsun orada, gelsene. Hadi gidelim kanka. Aziz diye niye uğruyorsun ya? Takipçiler sonra kızıyor. Ne yapıyorsunuz kankiler? İyi mi gidiyor?
Yeah, Purple world, baby. Get down, stay down, and lay down.
Shit, man, you know I hit in the dice game last night, right?
For real?
Gelin ben de, gelin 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 gelin, koşun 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 koşun. Koşun kanka koşun. Lan koşun. Lan koşsanıza. Şşş, alo. Kime diyorum lan? Kanka koşun koşun.
Hey, where are you?
Koştunuz koştunuz, siz kaçırdınız.
Why you ain't pick up when I called you earlier? You didn't get my text?
You're kidding me, right?
What text? The one where I sent you a pic of my big titties like you asked me to.
Kanka hala yaylanıyorsunuz ya.
You thought it was a picture of two new puppies. I meant puppies, as in titties.
Zaten az kaldı. Geldik çocuklar. Hadi gidelim de dövüşümüzü yapalım. Saat dövüş normalde akşamdaymış. Akşammış ama herkes geldiği için hoca dedi siz de gelin dedi. Biraz daha bekleriz, bir şeyler içeriz dedi.
Bulut sen gelemiyorsun değil mi? Eh geldim Bulut. Ben niye saklanıyorum? Gel Bulut gel. Gelin kanka.
What part of the game is that?
Gelin kanka. Gelin. Merhaba hanımefendi. Merhaba hanımefendi. Oo Bulut. Şimdi niye on beş dolar on bin dolar verdiğini anladım. üç tane husky getirmişler. Abla, sizin huskyler güçlü mü bakayım? Güçlüdür, güçlüdür. Siz onların öyle durduklarına bakmayın. Kanka ne diyor ya bu? Görüyor musun? Evet kanka. Abla bizim köpeğimiz güçlüdür ha. Sizin kö sizin köpekler bugün burada parçalanacak. Ee, siz öyle sanın. Neyse gelin kanka bir şeyler falan içelim. Allah sen de burada boş boş dikilme, gel iç, iç bir şeyler ya. Maçtan önce. Rahatla biraz, re relax ol. Gel Bulut oğlum. Oo Tuncel ne yapıyorsun bakalım? Bugün sen yönetecekmişsin işi. Ali Bey hastaymış. Em, evet Mahmut Bey. Bugün ben yöneteceğim. Bugün ben yöneteceğim Mahmut Bey. Hmm, paralarınızı alayım. beş doları alayım. beş bin doları. Alın ya alın. Her şeyimi sömürdünüz zaten. Ya Mahmut Bey. Öyle konuşmayın. Allah aşkına çekilin bir ya. Çekil.
Sheesh.
Allah Allah. Daha hiçbir şey bilmeden konuşuyorsunuz be. Biz de burada inek sürmüyoruz yani. Sayın seyirciler. Maçımız iki saat sonra başlayacak. Herkes gidip şu an işlerini halledip gelebilir. Karşıda marketimiz var. Oradan gidip içecek, bira, vişne suyu, bir şeyler alabilirsiniz. Meyve suyu, vişne alabilirsiniz. Bahislerimiz akşam başlayacaktır. Maçtan on dakika, yirmi dakika önce. Bunu ben değil babam söylemiştir, haberiniz olsun.
Oh, man.
Abicim çekil ya. Maçı yöneten biz değil miyiz? Ee, sayın seyirciler yanlışlıkla tırmandım. Pardon. Şuradan gireyim tekrardan.
Evet Mahmut Bey. Hemen bekleyip gelelim. Evet Mahmut Bey. Herkes oylarını, maç on dakika kaldı. Herkes oylarını sen oyla oy uygulamamızdan herkes oylarını beyaz pitbull beyaz pitbull Bulut'a mı yoksa üç tane Husky'nin sahibi Melek Hanım'a mı oynayacaklarını seçsinler.
I guess I'm gonna have to settle this with my fist.
Bahisimiz başlamıştır. Hemen kontrol edelim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bahis, bahislerimiz kapanmıştır. Hemen kapatayım telefonumdan. Tabii kapattım. Bahislerin en çok kim oynandığını şu an söyleyemiyorum. Çünkü adaletsiz olmasın diye, sinirlenmeyelim, karşı tarafta karşı taraf sinirlenmesin diye. Mahmut Bey, yerinize geçebilirsiniz. Yerinizi alabilirsiniz efendim. Maç şimdi başlayacaktır efendim. on saniye sonra sizi piste göreceğim efendim. Ablacığım ne yapıyorsun yukarıda ya? Oğlum burada izlemeye çalışıyorum. Ya ablacığım, maçı izlemek için nereye tırmanıyorlar ya? Hemen geliyorum siz Mahmut Bey. Geliyorum. Köpeğimi kontrol ediyorum da. Tamam Mahmut Bey. Bekliyorum.
You still owe me.
Oğlum bu maçı kazanmamız lazım. Hadi gel Bulut. Gelin. Gidelim. Maç şimdi başlayacakmış. Yusuf sen taraftardan izlersin tamam mı? Tamam kanki. Bulut sen de gel oğlum küçük küçüğü. Gel küçük küçüğü. Geliyorum sahip. Bugün ikinci maçıma çıkacağım. Ne kadar güzel. Karamel de sesim falan kalınlaşmış diyor. Vallahi anlamadım onu, bir tribe giriyor ya. Sahip söyle şu adama başlasın maçı. Hazırsanız maçı başlatıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başla. Gelin lan. Gelin. Aa! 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 Aa!
Way too messy.
Ah. Ah. Saldırıyor musunuz? Güçlüsünüz. Ama bir pitbull kadar değil. Ah. Sen kimi? Sen kimi ısırıyorsun lan? He? He? Kimi ısırıyorsunuz oğlum siz? Siz kimi ısırdınız farkında mısınız? Ha? Yavrum mavruyum diye dayanıksız mı zannediyorsunuz ama? Ben sizden daha dayanıklıyım lan. Gel gel. Gel ağlama gel. Aa, seni de devirdim. Seni de devirdim. Oo, köpek üçünü, üçünü de dövüyor. Tabii döveceğim lan. Size asker size. Hop çat. Hepinizi böyle teker teker indiririm. Vaa. Saldırsana lan, neyi bekliyorsun? Kalkıyorlar, dayanıklar da. Ah. Ah. Isırık yememem lazım. Harbi güçlü ısırıyorlar. Normal bir köpek olsa devrilirdi galiba. Biz pitbulllar dayanıklıyızdır. Ah, ah, ah. Kan, vahşet. Seviyorum. Bu işi seviyorum man. Gel lan, neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsunuz ulan? Neyi bekliyorsun oğlum? Hala kalkıyor üçü de ya. Hala kalkıyor. Oo, dayandın ama bu sıraya dayanabilecek misin? Bir de taktiksel oynuyorlar. Biri devrilmeden o saldırmıyor. Baksana.
Jesus, take the wheel.
Taktik yapıyorlar. Onu yere devirdim, o arkadan saldırıyor. Taktiğini söker mi lan bana? Söker mi lan? Şu köpeği söker mi oğlum? Sahip paketler galiba. Sahip ikisini paketledim. Ah. Üçü de paket sahip. Lan kalkma. Üçü de paket sahip. Lan.
Dios mío.
Kalkarsan harbi ısırırım. Kan aktı mı? Akmış tamam. Sahip. <laughs> Yoruldum ama parçaladım hepsini.
Aman tanrım, ne oluyor? Bir tane yavru beyaz pitbull Bulut üç tane husky devirdi. Ne oluyor? Resmen üçüne de tek attı.
We should chill sometime.
üç ve bir attı. üçe bir üçe beş attı. Abla senin huskyler galiba tırt çıktı ya. Bir tane yavru pitbull'a yenildi lan. Abla senin getireceğini köpeğe tüküreyim ya.
It stinks.
Vallahi sizin gibi kadınlarım. Kadınları sevmiyorum ya. Babam bana kızacak niye oradaki kadını tokat attın diye ya. Neyse abicim. Alın on bin dolarınızı. Öf, sağ ol Tuncel, kesene bereket. Sağ ol abi. Evet sayın seyirciler, bugünkü maçımız bitmiştir. Siz de düşünüyordunuz çok uzun bir maç olacağını. Çünkü üç köpek, üç tane husky, bir tane pitbull vardı. Ama düşündüğünüz gibi olmadı. Çok uzun sürmedi. Pitbull yendi direkt. Kadına tokat attığım için özür dilerim. Yani düzgün köpek getirseymiş kardeşim. beş beş bin dolar veriyor. Karşılığını alamıyoruz ya. Tamam Tuncel abi, sakin ol. Sakin makin olamam ya. Bugünkünde yendiler. Eğer bir sonrakinde yendiklerinde bir üste yükseliyorlar. Evet sayın seyirciler, gidiniz. Maç çünkü artık bitmiştir. Bu maç bu, buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlarım. Evet Mahmut Bey, siz de eve gidiniz artık. Kan- Kanka nasıl dövdün onu ya? Ay Allah, dövdüm işte. Neyse beyler, hadi gidelim, on bin dolarımızı aldık. Aferin Bulut, iyi iş çıkardın. on bin doları bize kazandırdın. Eğer öbürkü maçı da kazanırsak beyler, artık Prime, Premium maça geçiyoruz. Premium arena dövüşüne geçiyoruz. Değil mi Yusuf? Evet kanka. Tamam Bulut, çıkarayım seni oğlum, gel. Hoppa. Çıkardım seni de. Oğlum sen bizim için altın kassın, altın. Altın yumurtlayan kassın. Sen de çok büyük işler başaracağız Bulut. Çok büyük. Hadi gidelim.
Bulut bugün bize on bin dolar kazandırdın. Aferin sana oğlum. Bizi bu sefil, fakir durumdan kurtaracak sensin. Eğer sen iyi dövüşmezsen biz bu fakir durumdan kurtulamayız oğlum. Tamam sahip, hepinizi kurtaracağım. Oğlum şu an ne diyorsun, ağlıyorsun biliyorum ama sen de galiba bizi kurtarmak istiyorsun. Yusuf lan çok mutluyum lan. Vallahi turnayı gözün, gözünden vurduk ya. Vallahi Mahmut abi vurduk harbiden. Oo! Gelin beyler gelin, bir şey olmaz. Alt tarafı tren geçiyor. Ne olacak? Şimdi gider. Alt tarafı tren geçiyor yani. Gidelim. Yani Bulut çok iyi dövüştün. Kanka harbi bu köpek pri yani premium seviyeye kadar gelmeyi hak ediyor. Kanka daha önümüzde iki kademe var. Bir kademe var. Bir kademe var premium seviyeye geçmek için. Eğer onu da kazanırsak artık premium arena dövüşüne gideceğiz. Yani pro bir arena dövüşü. Duyduğuma göre o arena dövüşünü kazanmak için yirmi beş dolar vermen gerekiyormuş. Kanka. Kanka eğer o maçı alırsak on beş dolar vermen gerekiyormuş kanka. Yani sana diyeceğim şey şu. Bir sonraki bölüm, bir sonraki kazandığımızda eğer kazanırsak on beş, on beş bin dolar alacağız ya. O zaman işte o yirmi, yirmi, yirmi bin o premium maç yirmi, yirmi bir, yirmi bin dolarmış kanka.
What part of the game is that?
Eğer o maçı da alırsak, eğer o maçı da alırsak,
Hey, girl.
eğer yani bir sonraki maçı alırsak tam tamına yirmi, yirmi beş bin dolar veriyorlarmış.
Let's meet up next week.
Bu sayede kanka elli bin dolarımız oluyor. Mükemmel değil mi oğlum? Kanka harbi mükemmel. Kanka bugün, bugün,
Me.
bugün on bin dolar aldık. Yarın da on beş, on beş alacağız.
Oh, shit. I was just about to call you.
yirmi beş bin, yirmi beş bin oldu.
For sure I do.
Yani bir sonraki maçın parasını ç-, premium maçın parasını çıkartmış oluyoruz kanka bu iki maçtan.
I know.
Vallahi çok mutluyum ya. Evimize de on beş bin dolarla döndük vallahi.
You still owe me a drink.
Artık kanka yumurtlayan bir kızımız var. Bu ev artık hep arena dövüşüne gidip hep para alıp eve dönmekten mutluyum. Artık bu hayata alışmamız gerekiyor. Çünkü biz artık neredeyse zengin gibi bir şey olacağız kanka. Gelin kanka. Gelin. Kanka içeri gelecek misin, ben mi size diyeceğim. Geldiniz sonunda. Gel Bulut oğlum gel. Kanka vallahi turnayı gözünden vurduk. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki premium arena dövüşünü bekleyin. Size çok büyük bir sürpriz karşılayacak. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de yarın o premium videoyu hızlıca atmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabi yarın iki video atacağım için bu kanala. Yani bir tanesi premium arena dövüşüne geçmeden önce olacak. Premium arena dövüşüne geçmeden önce arena dövüş yapacağız. Onu ve arkadaşlar ben ne, neyse boş verin arkadaşlar. Like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ulaş bu videoyu izliyorsan beğen he.